Karıncalar. 12 binden fazla türüyle dünyadaki karıncalar oldukça çeşitlidir. Ancak hepsi de oldukça serttir. Kendi bölgelerinin güçlü koruyucuları olan bu karıncalar istenmeyen misafirleri göndermekten çekinmezler. Dayanıklı çeneleriyle hem keser, hem ısırır, hem de taşırlar. Hatta bazen köle olarak yetiştirecekleri diğer türlerin yumurtalarını da taşırlar. Diğer zamanlarda da kendilerinden çok daha büyük kurbanları taşırlar ve öyle ki kimi zaman da kurbanlarını devleri savuşturmak için silah olarak kullanırlar. Dünyanın karıncaları yeni toprakları kolonileştirmek için mükemmel bir şekilde tasarlanmış kanatlı gruplarıyla hüküm sürüyor. Bu minik savaşçılar kendi ağırlıklarının 50 katına kadar yük taşıyabilen ve rakiplerini sıkıştırıp parçalayabilen çeneleriyle son derece güçlüler. Avustralya'nın tropikal ormanlarında yeşil ağaç karıncalarına çok sık rastlanır. Kolonileri yarım milyona kadar ulaşabilen tamamen işbirlikçi bu sosyal böcekler yuvalarını yüksek dallardaki yapraklardan inşa ederler. Küçük boyutlarına oranla karıncaların kasları daha büyük hayvanların kaslarından çok daha kalındır. Miligramı miligramına çok daha fazla güç üretirler. Eğer insanların kasları karıncalarınkiyle aynı ölçüde olsaydı başımızın üzerinde bir araba sallayabilirdik. Büyük işçi karıncalar yuvanın dışını birlikte örerler. Vücutları zincir şeklinde birbirine bağlı olan karıncalar, zincirin uzunluğunu birer karınca eksilterek yaprak kenarlarını birbirine yaklaştırır. Diğer işçi karıncaların çenelerinde koloninin yapışkan beyaz larvaları taşınır. Bunlar zikzaklar halinde sıkılarak yuvanın yapraklarını birbirine sıkıca bağlamak için kullanılan bir ipek üretir.
Tek bir koloni birkaç yuva yapar. Bazı yerlerde aynı koloniye ait bir düzine ağaca yayılmış 150'den fazla sayıda yuva bulunur. Bunlar bu hırçın minik savaşçılar tarafından öylesine vahşi savunulur ki koloniler arasındaki bölgeler genellikle böcek giremez alanlarıdır. Oval yuvalar 50 santimetre uzunluğunda olabilir. Eğer yoldan geçen masum biri tarafından kapıları çalınırsa bu 8 milimetrelik bölgesel asker sürüsü açık çeneleriyle çılgınca el kol hareketleri yaparak kavgaya hazır bir şekilde dışarı fırlar. Yeşil karıncalar birçok saldırı ve savunma tekniğine sahiptir. Sayıca güçlü olmalarının yanı sıra askorbik asit spreyi salgıladıkları bir ısırıkları vardır. İşbirliğine dayalı bir savaş planı ve bazı etkileyici güreş hareketleriyle koloninin bir kısmı kurbanını kavrayıp sıkıştırırken diğerleri onu parçalayarak larvalarına yedirir. Devasa kolonileriyle bazı ormanlarda karınca sayısı toplam böcek sayısının yarısını oluşturmaktadır. Gezegendeki her bir insana 1,5 milyon karınca düşerken aradaki dev boyut farkına rağmen dünyadaki insanların ve karıncaların toplam ağırlığı neredeyse aynıdır. Kurak Arizona çöllerinde bu hasatçı karıncalar çiftleşme için gökyüzüne uçmak üzereler. Kanatlı yürüyen dişiler ve erkek arılar yuvanın etrafında toplanır. Meksika boynuzlu kertenkelesi günlük aktivitelerini karıncaların en aktif olduğu zamana denk getirir. Hasatçı karıncalar son derece zehirli yaratıklardır. Tüm böcekler arasında en zehirli olanları. Onları bütün olarak yutan boynuzlu kertenkelenin kanında zehri zararsız hale getiren nötrleştirici bir madde bulunur. Bazen bir intikam saldırısı düzenlenir ancak yavaş hareket eden kertenkele onların iğnelerinden etkilenmez. Feromonların havayı ıslatmasıyla erkekler ve dişiler bir araya gelir ve adeta bir çiftleşme kargaşası yaşanır. Çiftleşme bittiğinde erkek arılar ölür. Dişilerse kolonileşecek bir yer bulur ve kanatlarını koparır. Artık onlara ihtiyacı yoktur. Hayatta bir kez ele geçecek bu fırsat için erkekler dişilerin üzerine üşüşür. Birkaçı bir tanesiyle çiftleşmeye çalışır. Bundan sonra dişi yeni bir koloni kuracaktır.
Güçlerini, zehirlerini ve kaslarını gizleyen minik bedenleriyle koşuşturan karıncalar bildiğimiz en güçlü hayvanlar mı? Gergedan böceği. Ulu ağaçları ve akan nehirleriyle ormanlar büyük bir gücün sembolüdür. Ancak bitkilerin, dalların ve yaprak çöplerinin üzerinde koşuşturan bir yaratık kendi ağırlığının 850 katını kaldırabilecek kadar güçlüdür. Ormanları süsleyen kuşlardan ve yılanlardan daha sert olan bu sert savaşçı şüphesiz gezegendeki en güçlü hayvanlardan biridir. Dünyanın en büyük ve en sıra dışı böcekleri arasında yer alan olağanüstü gergedan böceği, Avustralya bok böceklerinin de en büyüğüdür. Bu sert tıknaz boynuzlu böcekler 6 santimetre uzunluğunda olabilir. Uçarken sadece arka kanatları çırpınır. Bu uçan hantal böceklerin ön kanatları altta kalan arka kanatlar için sert bir kılıf şeklindedir. Ayaklarının ucundaki minik pençeler tutunmalarına yardımcı olurken üç çift uzun eklemli bacak böceği bir sonraki dövüşüne daha da yaklaştırır. Daha büyük boynuzları olan erkekler daha küçük boynuzlu erkeklere üstünlük sağlar ve böylece ağaçların öz suyuyla beslenmeye gelen dişilere ulaşabilir. Dişiler etraftayken erkekler boynuz boynuza savaşa girerler. Amaç rakiplerini taşıyıcı daldan uzaklaştırmaktır. Böcek dünyasının bu iki devi birbirlerinin varlığından korkmamalı. Gergedan böceği vejetaryen bir beslenme tarzına sahipken kendine güvenen peygamber devesi alt edebileceğini bildiği böcekleri avlama eğilimindedir. Dayanıklı gergedan böceği bir sıçrama tahtası olarak kullanılabilir. Her bir çift sert çatallı boynuz neredeyse birbirine değiyor. Bu erkekler düşmanlarını devirmek amacıyla sadece çimdikleyebiliyorlar.
Sert dış iskeletleri saldırılara, darbelere ve düşmelere karşı koruma sağlar ve devrilmeleri halinde bu kanatlı savaşçılar uçarak kaçabilirler. Gergedan böceklerinin bacaklarında sağlam kavramaya yardımcı olan kaval kemiği çıkıntıları vardır. Bu, etli kurbanlarını kavramaya yardımcı olan diken dolu bacaklara sahip peygamber devesinin bacaklarından çok farklı bir kullanım şeklidir. Hayvanlar alemindeki en büyük ve en ayrıntılı silahlardan bazılarına sahip olan bu zorlu böcekler, bitmek bilmeyen bir savaş için en sevdikleri dallarda bir araya geliyor. Bu Herkül boynuzlu böcekler oldukça sert. Akrep. Dünyanın zar zor yaşanabilir, kavrulmuş ve bol güneş gören yanmış bir köşesi. Güneş battığında ve sıcaklıklar düştüğünde gece vakti vahşi doğa çok tehlikeli bir yer haline gelir. Tehlike, zehirle dolu sivri bir diken şeklinde pusuda bekliyor. Herhangi bir yerde bekliyor olabilir. Bir taşın altında, ayakkabınızda, hatta yatağınızda. Bunlar akrepler. Akrepler 400 milyon yılı aşkın bir süredir varlar. Güçlü dinozorların yükselişini ve düşüşünü gördüler ve muhtemelen insanoğlundan daha uzun yaşayacaklar. Yüksek dozda radyasyondan kurtulabilir ve sert dış iskeletleri sayesinde korunurlar. Zehirli kuyrukları ve ezici pençeleriyle av aramaya başlamadan önce güneşin batmasını beklerler. Boyutları, yaşam alanları ve zehirlerinin etkileyiciliği bakımından farklılık gösteren yaklaşık 2000 akrep türü bulunmaktadır. Babilli astrologlar bronz çağında akrep burcunu zodyaklarına dahil etmişlerdir. Bu burçta doğan insanlar soğuk ve intikamcı olarak düşünülür. Yunan mitolojisinde Scorpius, toprak tanrıçası Gaia tarafından dev Orion'u öldürmesi için gönderilen dev bir akrepti. En ölümcül akrep türlerinden bazıları Kuzey Afrika'da bulunur. Gün boyunca sessiz ve karanlık saklanma yerleri ararlar. Akrepler vücutlarının her tarafına yayılmış birkaç çift küçük göze sahip olsalar da avlanmalarına yardımcı olan bacaklarını kaplayan minik tüylerdir. Bu tüyler en ince titreşimleri bile algılayarak akrebin avının yerini ve hareket ettiği yönü belirlemesine yardımcı olur ve onu zehir enjekte eden dikeniyle saldırmaya hazır hale getirir. Kıskaç pençeleri gibi sert mengeneleri savunmada ve kurbanlarını ezmek için kullanılır.
Sessiz akrepler, örümcek ve böceklerden oluşan avlarını aramak için ortaya çıktıklarında yer altındaki kayalar ve taşlar canlanır. İnsan ölümlerinin çoğu zehirlerine karşı daha savunmasız olan çocuklardır. Akrep saldırgan olduğu için değil, gün boyunca saklanmak için karanlık yerler ve sığınaklar arama arzusu nedeniyle insanlar için tehlikelidir. İnsanlara yönelik saldırıların neredeyse tamamı kendini savunma amaçlıdır. Çoğu akrep yalnız yaşar ve kendi bölgelerini işgal eden diğer akrepleri öldürmeye ve yemeye çalışır. Zehirli akrepler daha zayıf görünümlü kıskaçlara ve ince gövdelere sahip olma eğilimindedir. Güçleri kuyruklarındaki zehirlere dayanır. İnsanların sokulmalarının çoğu akreplerin yarıklarda ya da yuvalarda saklanırken rahatsız edilmeleri sonucu el ya da ayaklarda meydana gelir. Akrepler her yıl 3000'den fazla insanı öldürmektedir. Bu küçük katillerin zehri kral kobranınkiyle karşılaştırılabilir. Her ikisi de nörotoksindir. Hızlı etki eder ve kurbanlarında kalp veya solunum yetmezliği nedeniyle ölüme neden olur. 2000 akrep türünden yaklaşık 25'i insanlar için ölümcüldür. Bu tarih öncesi yaratıkların tüm hayvanlar aleminde en çok korkulanlardan biri olması şaşırtıcı değildir. Çöl kaktüsleri ve kurumuş toprak arasında akrebin bir sonraki yemeği. Yerde hızla ilerleyen ölümcül silahları saldırmaya hazır. Sert pençeleri kurbanı kavrar. Akrep kuyruğunun şırıngaya benzeyen dikeni avını deler ve hızlı etki eden nörotoksini enjekte eder. Molekülleri hızla emilir. Merkezi sinir sistemine saldırır ve solunumu kontrol eden sinirleri felç eder. Zehir cerrahi bir titizlikle verilir ve avını anında felç eder. Felç olduktan sonra akrep mide sıvılarını avının üzerine boşaltır ve kurban hala güçlü pençeleri arasında sıkışmış haldeyken sıvılaşmış yiyeceği emer. Bazı akrep türleri hayatta kalmak için silahlarını bırakarak bu zorlu ortamlarda 10 yıla kadar yaşayabilir. Karanlığa doğru geri kaçan akrep, karadaki en tehlikeli yırtıcı mıdır? Örümcekler. Kaçınılmaz tuzaklar ören uzun bacakları, tadan çıkan örümcek yavruları ve avlarına ölümcül zehir enjekte eden dişleriyle örümcekler pek çok insana korku salar. Yunan mitolojisinde büyük dokuma tanrıçası Arakne ilk örümceğe dönüşürken, Japon mitolojisinde şekil değiştiren iblisler genellikle örümcek benzeri bir form alır.
Huni ağlı örümcekler dünyanın en ölümcül örümcekleri arasındadır ve bunların arasında Sydney Huni ağı tartışmasız en ölümcül olanıdır. Agresif ve kolay tahrik olan huni örümceği çabuk ısırır. Böceklerin, hamam böceklerinin ve küçük kertenkelelerin bu gece avcısı, insan baş parmağı büyüklüğündeki karın bölgesiyle yürüyen bir ölüm habercisidir. Huni örümceklerinin dişlerine bağlı zehir bezleri son derece öldürücü kimyasallardan oluşan karmaşık bir kokteyli içerir. Dikey bir vuruşla aşağı bakan dişler gövdeyi deler ve ölçülü dozlarda hızlı etkili zehir verilir. Bu cırcır böceği daha küçük bir böceğe göre daha yüksek bir doz alacaktır. Sydney Huni örümceği maksimum dozu vermeye karar verdiğinde bir insanı öldürebilir ve bu tür muhtemelen huni örümceklerinden kaynaklanan tüm insan ölümlerinden sorumludur. Bu ölümcül örümcekler sadece yarıklarda, kayalarda ve kütüklerde bulunmazlar. Genellikle yağmur ve sel nedeniyle ipek astarlı yuvalarından dışarı çıkarlar. Daha zehirli olan erkeklerin dişi aramak için şehir bahçelerinde ve evlerde dolaştığı bilinmektedir. Akrepler gibi onlar da yere atılmış ayakkabı ve giysilerin içinde bulunabilir. Huni örümceği insanlara tehlike ve potansiyel ölüm getirebilirken, kendi türüne ölüm getiren inanılmaz bir örümcek daha vardır. 1 santimetrelik Portia örümceği diğer örümcekleri seçerek avlamak üzere evrimleşmiştir. Sadece diğer zıplayan örümcekler üzerinde değil, aynı zamanda ağ kuranlar üzerinde de uzmanlaşan güzel kamuflajlı Portia örümceği ağlarına takılan yaprak parçalarıyla birleşirken diğerlerinin zayıf görme yeteneğinden yararlanır.
Hayvanlar dünyasındaki ikinci en keskin görüşe sahip olan bu kartal gözlü zeki örümcek öğrenebilir, problem çözebilir ve hatırlayabilir. Seçtikleri kurban için en iyi savaş taktiğini öğrenir. Bir pusu saldırısı gerçekleştirmek için kayaların yanından dolanmak üzere kamuflaj kullanmak bunlardan sadece biridir. İpeksi ağların üzerinde koşma konusunda yetenekli olan Portialar, yalnızca kapana kısılmış bir böceğin titreşim modellerini değil, aynı zamanda avladığı örümceğin kur sinyallerini de taklit edebilir. Bu örümceği cezbederse, şüphelenmeyen avı vurma mesafesine gelene kadar bunu yapmaya devam ederler. Küçük Portia örümceği dişlerini uzatarak hızlı etki eden zehrini enjekte eder. Bu zeka, hafıza ve gizlilik kombinasyonu Portia örümceğini gerçekten ölümcül bir düşman haline getiriyor. Diğerleri ise daha çok kas gücüne güveniyor. Bacak açıklığı bir kitaptan daha büyük olan avuç içi büyüklüğündeki tarantulaları gözden kaçırmak zordur. Isırıkları insanlar için ölümcül olmasa da avladığı böcekler, kurbağalar ve fareler için tarantula kıllı ve ölümcül bir düşmandır. Kral kelebeği. Gökyüzünü donatan bu görkemli kral kelebekleri dünyadaki en güzel ve en nazik böceklerdendir. Bu küçük kanatlı mucizeler kış uykusu bölgelerine gidip gelirken 4000 kilometre yol alırlar. Şaşırtıcı ama her kelebek her yolu gitmese de bir şekilde her yıl aynı yollardan geçiliyor. Milyonlarca kral kelebeği her sonbaharda gökyüzüne yükseliyor ve Kuzey Amerika'nın soğuk bölgelerinden kışın hayatta kalabilecekleri daha sıcak iklime sahip Meksika ve Kaliforniya bölgelerine uçuyor. Böyle büyük bir yolculuğa çıktıkları bilinen tek kelebekler onlardır. Yetişkin kral kelebekleri yalnızca sıvıyla beslenirler ve çeşitli bitkilerden sevdikleri nektarları seçerler. Bu üstün kelebeklerin hayatı karmaşık ve göz kamaştırıcıdır ve birkaç aşamadan oluşur.
Minik yumurtalar özel olarak ipek otu bitkilerinin üzerine bırakılır. Kurumasını önlemek için mumlu bir tabakayla kaplanmış, koruyucu bir kabukla çevrelenmiş bu minik larva yalnızca 4 günün ardından sürünerek dışarı çıkar. Bu küçük tırtılların tek bir amacı vardır, yiyebildikleri kadar yemek. İçinden henüz çıktıkları yumurta kabuğunu kemirerek yemeye başlar ve yedikçe yer. Tabii yalnızca ipek otu yiyecektir. Acıkmış larvaların yediği ipek otu bitkilerindeki organik bileşikler daima onlarla kalacak ve kelebeğe dönüştüklerinde avcılar için kötü, zehirli bir tada sahip olacaklardır. Her geçen gün büyüyor. 5 santimetreye ulaşana kadar daha da renkli bir hale bürünüyor ve göz kamaştırıcı bir sarı, beyaz ve siyah renklerinde yeme makinelerine dönüşüyorlar. Hayatlarının yemek yemeden sürdürecekleri bir sonraki aşamasına geçebilmek için bu sürüngen tırtılların yeterli enerjiyi depolamaları gerekiyor. Daha fazla büyüyemeyen tırtıl, ipek bir yastıkla bir gövdeye tutunur. Kendisini çevreleyecek sert, koruyucu bir kılıf yaratır ve parlak renklere sahip bir kozaya dönüşür. İçeride saklanan tırtıl tamamen bir kelebeğe dönüşürken doğanın en büyük mucizelerinden biri gerçekleşiyor. Kozasından çıktığı günün sabahında kelebek, kanatlarının tamamen kuruduğundan emin olana kadar birkaç saat boyunca parçalanmış kozasından sarkacaktır. Kozanın içinde sıkışık kalmaktan kırışan kelebek, muhteşem kanatlarına tamamen dolup güçlenene kadar sıvı pompalar ve yeni dünyasındaki çiçeklerle beslenmek için uçar.
Koyu turuncu ve beyaz renkteki kanatlarını şekillendiren damarlar daha küçük boylardaki dişilerde daha koyuyken erkeklerin arka kanatlarının her birinin ortasında siyah bir nokta vardır. Küçük sarmal hortumları hayatlarının geri kalanında ziyafet çekecekleri tatlı nektarı emmek için çözülür. Çoğu kral kelebeği yalnızca birkaç haftalığına yetişkin olarak yaşayacak ve sonraki nesil için yumurtladıktan sonra ölecektir. Bir yıl içinde bu dünya tatlısı kelebeklerden 4 nesil oluşacaktır. Ama bu nesillerden yalnızca bir tanesi onları meşhur kılan büyük göçlerden yapacaktır. Son neslin muhteşem torunları, kelebek dünyasının büyük göçüne kendi kendilerine hazırlanacaklardır. Asil, narin ve gösterişli yaşamlarıyla bu kelebekler şüphesiz ki en büyüleyici böceklerdir.